Yine olaylar olaylar oluyor dünyada. Rusya ile Ukrayna arasındaki ateşkes sona erdi. Tabi Rusya durur mu? Hemen sınıra bayağı sağlam bir askeri yığınak yapmaya başlamış. Tanklar, mobil köprüler, hava desteği vesaire. Ukrayna da karşılıklı bir yığınak oluşturuyor. Bunun karşılığında hemen ABD bir açıklama yapmış. Bu durumda Ukrayna'ya tam destek veriyoruz diye. Hafiften ortalık biraz karışık gibi. İnsanların yorumlarına baktım, biraz savaş çıkacak, çok büyük savaş çıkacak diye düşünüyorlar. İki devlet arasında bir savaş çıkar tabii ki ama küresel çapta bir savaş çıkacağını çok düşünmüyorum. Şu an için düşünmüyorum tabii ki. Ukraynalılara oluyor, gariplerim. Bir tarafın gazına geliyorlar, diklenebiliyorlar ama gaza gelmeyip diklenmeseler de öteki tarafta altındaki donları alacak. Özellikle Ukraynalı kızlarımıza çok üzülüyorum bu konuda. <laughs> Çok ciddiye alamıyorum bu konuyu ya maalesef. Ama olur da öyle barınma, sığınma gibi ihtiyaçları olursa Kadıköy, Feneryolu Mahallesi tam desteğimizi verebiliriz. Güzel muhittir. 20 kişiye kadar kalabilirsiniz. Erkekler de gelsin diyoruz ama işte ev sahibi falan istemiyor. Bu savaştan çok büyük bir şey çıkacağını sanmıyorum ama Rusya'ya karşı da Batı bloğu büyük ihtimalle bir şeyler hazırlıyordur diye düşünüyorum. Çünkü NATO var ortada ama pek bir şey yaptığını da görmüyoruz işin doğrusu. Haliyle bunlar bir şey yapmayınca diğer taraflarda daha da saldırganlaşmaya başladı. Çin ayrı bir saldırgan tutum sergiliyor. Rusya ayrı bir saldırgan tutum sergiliyor. Karşılığında ses seda yok. Eskiden olsa bu durum karşısında büyük bir savaş çıkabilirdi. Büyük bir savaş derken tabii ki bir dünya savaşı demiyorum ama bölgesel olarak sert müdahiller olabilirdi. En azından ben öyle düşünüyorum. Şimdi öyle bir konuşuyorum ki bir de hafiften uykusuzum. <laughs> Ciddi bir ses tonum var. Sanki sanarsın böyle strateji uzmanıyım. Burada sadece böyle kahvehanedeki dayı gibi düşünün beni. Düşüncelerimi belirtiyorum sadece. Yanlış konuşabiliyor da olabilirim. Ama şu konuda ben de kesinlikle şunun olacağını düşünüyorum. Belki birinci, ikinci Dünya Savaşı kadar olmaz ama bir dünya savaşını bizim neslin göreceğini düşünüyorum. Aşağı yukarı taraflar da belli olmaya başladı. Batı ekonomik olarak hafif hafif güçsüzleşiyor. Güçsüzleşiyor derken de gayri safi yurt içi hasılaya falan bakarsanız oralarda çok düştüğünü göremezsiniz ama yıl içinde dönen paranın küresel pazardaki payına baktığında o konuda bir düşüş yaşıyorlar. Hindistan, Çin, Kore çok sağlam yükseliyor. Bazı insanlar şey diyor işte, savaş neden çıkıyor? Bu çağda bile savaş olur mu? Ekonomik yolla çözersiniz diye. Zaten ekonomik yolla çözemedikleri zaman savaş çıkıyor. Şu an Çin diğer tarafın ambargoladığı devletleri bayağı kol kanat geriyor. En yakın zamanda belki görmemişsinizdir. İran'la çok ciddi bir anlaşma imzaladılar. 200 milyar dolarlık bir anlaşma ve her alanı kapsayan bir anlaşma bu. Yine aynı Çin Afrika'da çok sağlam yayılıyor.
Ve yine aynı Çin ticaret demiryolu, şu an kusura bakmayın adını unuttum. Onun üzerinden çok ciddi atılımlar yapıyor. Limanlar kurmaya başladı. Devletlere çok sağlam borçlar veriyor ve bu borçlar karşılığında çok sağlam yaptırımlar yapıyor. Ciddi ciddi bir güçlenen, çok ağır süper güç olabilecek bir Çin var. Büyük ihtimalle Batı bloğu eninde sonunda bunlarla bir savaş içine girer diye düşünüyorum. Özellikle Amerika komple erimeden önce avantajı olan askeriyeyi kullanır diye düşünüyorum. O zaman taraflar zaten aşağı yukarı belli oluyor. Bir tarafta Çin, İran, Rusya, diğer devletler biraz karışık olur ama onların da bir kısmı büyük ihtimalle Doğu bloğunda olur. Hindistan'ın Çin'le ortak olabileceğini düşünmüyorum ama belki olurlar. Çok sesi olmasa da güçlü bir devlet olarak Vietnam var. Ve o konuda biraz da kritik noktada olan Japonya ile Kore var. Japonya biraz kafa karıştırıcı. Amerika'nın fazla elinin altında olan bir ülke ama Çin'e karşı da kalkan olmak istemeyebilir. Sıkıntı bizde başlıyor <laughs> böyle durumlarda. Çünkü biz de Batı'nın kalkanı oluyoruz böyle bir ortamda. Umarım tabii ki savaş çıkmaz da çıkarsa çok da iç açıcı manzaralarla karşılaşmayız. Bir yandan Rusya ile, bir yandan Ermenilerle, bir yandan İran'la karşı karşıya kalabilecek bir ülkeyiz. Hadi Ermeni İran neyse de Rusya çok sıkıntı olur. Bu sabah da işte bu haberi gördüm. Lan <laughs> dedim bu da mı başlıyor? Sen de gel. Sen de hadi dünya savaşı da gelsin. Yok mu oradan zombi mombi, salın onu da. İyice biz ruh hastası olalım nesil olarak. Çok güçsüz bir ülke değiliz. Bazı listelerde 5. sıraları bile bulabilen bir ülkeyiz. Asker tecrübeli ve vatanseverlik bizde çok yüksek seviyelerde ama böyle bir şey gördüğümüzde de işte en çok üzülecek olan ülkelerden biri de biziz. Umarım görmeyiz. Umarım artık ülkeler sorunlarını savaşla değil de farklı farklı yollarla çözmeye çalışır. Şu an ekonomik savaşlar bu açıdan bir yandan da çok güzel bir şey. En azından zayıflıyorsun. Ölmek yerine zayıflıyorsun. Kilo kaybı yaşıyorsun. O bir şekil çözülebilir de diğer türlüsü çok acımasız. İnsanlar tabii bunları savaş oyunu gibi gördükleri için bazılarına bu çok keyifli gelebiliyor böyle şeyler. Ama düşün işte birilerinin sidik yarışı uğruna 2. Dünya Savaşı'nda on milyonlarca insan hayatını kaybetti. Kazanan tarafta da şunu görüyorsun ha. Erbaşsın, hayatını tehlikeye koymuşsun. Ne kazandın desek geliri %10 %15 artmış oluyor. Onun yerine aslında böyle insanlar olarak birleşeceğiz. Savaş çıkarmak isteyen tipleri alacaksın böyle. O devlet başkanlarını, komutanlarını vesaire. Koyacaksın bir yerde, onlar orada savaşsın işte kendilerince. Bizi karıştırma. Sizin bu olay hakkında veya bu düşünceler üzerine fikirleriniz nelerdir dostlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.